FSBO demek sadece telefon araması değil, sahada senin FSBO'n. Telefonundaki kayıtlı olan insanlar da senin FSBO'n. Sosyal medyada seni eklemiş, seninle iletişime geçmiş insanlar da senin FSBO'n. Sen sadece FSBO'yu oturup telefonda bir saat arama yapmak olarak algılama diyorum. Doğru mu diyorum, yanlış mı diyorum bilmiyorum ama bence ben doğru olduğunu düşündüğüm şeyi söylüyorum.
Kesinlikle doğru diyorsunuz. Oradaki ses tonu, ben hani FSBO FSBO değildir derken oraları da eklemek istiyorum. Gayrimenkul danışmanı arkadaşım öyle bir yoruluyor ki artık. Karşıdaki satıcı da yoruluyor bu arada. Bir restorana gittiğinizde garsonun hep aynı yemeği verdiğini, aşçının hep aynı yemeği yaptığını ve önünüze yemeği fırlattığını düşünün. Aynı şeyi devamlı reddedilme pahasına aynı aramayı yaptığınızda ses tonunuz değişiyor. Aynı cümleleri söylerken siz de otomatiğe bağlıyorsunuz. Bunu şuna benziyor. Bakın, bu işte başarılı olacak kişiler etkileşim kurabilen kişiler olacak. Yapılmayanı yapmak çok ısrarcı olmak olarak algılanıyor. Bu da değil. Doğduğun yer değil, doyduğun yer olacak. Oradaki berber senin berberin olacak. Oradaki manav senin manavın olacak. Oradaki pastane senin oturup kahveni içtiğin pastane olacak. İşte bu senin uzmanlık bölgen olacak. Haftanın 3 günü en az orada olacaksın. Etki çevrene gayrimenkul danışmanı olduğunu söylemekten çekinmeyeceksin.